Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber tekrardan merge tactics oynayacağız. Ben video dışındayken birazcık kupa kastım. Ee, hem videonun daha güzel olmasını istedim. Ee, hem de oyun açıkçası çok hoşuma gitmeye başladı. Yani bayağı keyifli oynuyorum. Ee, belirli bir kupadan sonra oyunun daha çok zorlaştığını fark ettim. Bir de insanlar oyunu anlamaya da başladı. Yani iki bine kadar sürekli bir iki ile gidiyordum. Şimdi e, daha zor oyunlar karşımıza çıkacak. Her neyse, hadi gelin başlayalım. E, bu arada artık ben o kaybetme şeklinde oynamıyorum. Sadece bu İmparatoriçe ile oynuyorum. İmparatoriçe. Hı. E, birlikte, birlikleri geliştirdiğimizde bize altın veren şeklinde. Çünkü daha eğlenceli geldi. Şimdi oyun özelliği tamam, öndeki birimler hasar yerse yüzde yirmisini yansıtıyor. yüzde yirmi mi? Yok be, tek başına e, birliğin azsa yüzde yirmi daha güçlü oluyormuş. Yanlış okumuşum. İlk başta Goblin gelse iyiydi ya. E, İmparatoriçe oynarken ilk başta Goblin gelmesi çok önemli oluyor yani. Yani oyun başındayken Goblin sayesinde sürekli bir yükseltme yapıyorsun. Altınını iyi koruyabiliyorsun. İyi bir başlangıç genellikle yani oyun sonunu etkiliyor. E, yok. İyi bir başlangıç oyun sonunu direkt belirliyor. Şimdi bakalım bir. Cellat ikilensin. E, Cellat'ın yanına gidebilecek şu an hiçbir şey gelmedi de. İyi bari bombacı ikileceğim diğer elde. Ee, mesela şöyle, şöyle de bir örnek vereyim. Oyun başı şu an iki iksirlikler geliyor ya. Ee, sürekli yani ilk zarda dört dört beş şeklinde falan gelse de büyük ihtimalle sonuncu oluyorsun o el. Ee, çünkü bir sonraki el yapabileceğin tek şey bir tane kart almak. Başka hiçbir şey yapamıyorsun. Bu sene direkt oyun başından sonuncu olduğunu belirtebilecek bir şekle gelebiliyor. Bu yüzden oyun başı önemli. Bu yüzden oyun başı goblinleri yapmak çok önemli oluyor. Ama birazcık da şans tabii ki de. Yani direkt gelmesi lazım. Bakın bana şu an geliyor da biraz geç kaldım. Ee, peki ne gidebilirim? Hazır celatım iken belki atışçı diyeceğim. Bir Valkyrie alalım. Aslında şimdi bir yandan Goblin de geliyor ya. Kararsız kaldım. Bir bakalım, ben bu ele eğer kaybetmezsem Goblin açabilirim. Yani en kötü bir el bir dursun. E, çünkü bana güzel bir para sağlayacak. Onun geliştirmesi artı Goblin'in gelmesi derken bana direkt bir iki üç altın veriyor. Tamam. Kazandık en azından. E, bu Kral Kulesi'nde ise kaybetmemek lazım. Ya oyun başı kaybettiğimiz hasarların telafisi bazen olamıyor. Bakalım, bir mızrakla aldık da. Hmm. Karşımda şimdi bu adam var. İyi bari çok güçlü değil diyeceğim. Adam menzilliği açmış. Bana bir dert. Ee, ben Barbara atmak istemiyorum ama sanırım Barbara mı Valkyrie mi? Ya Valkyrie atıp Goblin alacağım ya. O Goblin gelsin.
Ya umarım çok yüksek bir hasarla kaybetmem. Belki kazanabilebilirim, adamın bir yıldız. Hani celladım taşırsa. Taşıyamadı. Ya normal. dört hasar yedim, birazcık kötü oldu da yapacak bir şey yok. Şimdi herkes bir anda güçlenmeye başlıyor. Bakın hani herkes artık komutları öğrendi ya. Adam direkt menzil yaptı. Menzili mesela çok güçlü. En azından belirli bir yerden altın geldi. Goblin makinesi iki olsun. Ee, cellat alayım da. Burada şu an elime güzel bir şey gelmedi. En azından bir as, bir de buradan bir özellik açalım cüsseliğe. Şu an için böyleyiz. Yapacak başka bir şey yok. Aa, bu adamın arkada okçusu var. Bu arada Prens de Goblin'e vursun. En azından bir tane hasar edecek ya, Goblin pıtık diye ölsün o kenardaki köşede. Hadi okçu üç ama elenmeyiz umarım. Hadi celladım. İyi güzel, elenmedik. Tamam, şimdi ama bir canımız kaldı. Şimdi güzel bir taktik yapmam lazım. Ee, karşımızda aslında hızlı bir suikastçı açabilirsem belki oyunu kurtarır. Suikastçı açabilmek için bunlardan vazgeçiyorum. Hadi suikastçım. Hayalet geldi. Çok iyi. En azından bir suikastçı açtık. Goblin de üçlendi. Ya çünkü kazanabilmek için şu an suikastçıdan başka bir imkanım kalmamıştı. Ee, şu bombacı birazcık çöp oldu da. Umarım kaybettirmez. Mesela adam çok güçlü değilmiş, kaybetmeyiz. Diğeri de sanırım e, suikastçıya karşı zayıftı. O yüzden rahat bir şekilde yaptım. Güzel. İlk ikideyiz en azından. E, bu arada işte Goblin gidildiğinde de bir anda bir fikir değiştirip kompu değiştirmek lazım. Goblin olayı bu. Oyun başı Goblin sen oyun sonu devam edemezsin. Ne yazık ki böyle. <laughs> Keşke böyle olmasa. Goblin güçsüz. E, benim acil bir şekilde as açmam lazım. Sen iki oldun da. Güzel, en sevdiğim. En sevdiğim, en sevdiğim. Ah be, hayalet iki olmuyor. Veya oluyor mu? Dur. <laughs> Goya Goblin'i aldığımda hayalet gidiyor ve olmuyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Ee, adam suikastlara karşı nasıl oynanması gerektiğini bilmiyor gibi. Ee, okçuyu kenara köşeye koysaydı belki kazanabilirdi de bence şu an kazanamayacak. Hadi altın şövalyem alırsın o okçuyu. Al okçuyu. Heh.
Suikastçılara karşı mesela, mesela o okçuyu köşeye koysaydı, etrafına diğer karakterlerini koysaydı benim suikastçılarım ona geçemeyecekti. E, bu bir taktik oldu şu an. Ya, birkaçtır karşıma geliyor. E, oyunda denk geliyorum. Öyle öyle öğrendim ben de. Büyük ihtimal bazı yerlerde muhabbetleri dönüyordur. Daha hiç görmesem de kesin dönüyordur. Burada bunu koyduğumda bir şey açılıyor mu ya? Olmuyor değil mi? Asın olması lazım. O zaman seni üçleyelim. Para olsun maksadıyla. Güzel. Haydut da ikilendi. Ama bir hayaletin iki olması kaldı. Hayalet ikilendi. Güzel. Yapacak bir şey yok ya. Kombum çok iyi değil. Mükemmel değil. Ama fena da değiliz en azından. Adam okçuyu böyle boşta bıraktığından dolayı kazanacağım gibi duruyor. Bakın bu arada bak herkes üç yıldız ve üstün ne yapmaya başladı. Hani kombunu tamamen üç yıldız yapmaya başladı. Ya bunu böyle söylüyorum. E, çünkü üç yıldız yapmak basit. Ya bir de bilin diye ya. Ya şu an oyun daha yeni ya. E, birçok kişiye basit geliyor olabilir. Birazcık daha kastıktan sonra çok daha keyifli oluyor. Güzel bir birincilik. Tamam. E, tilt olmuştum açıkçası. E, çünkü videoya gelmeden önce ben iki bin beş yüz elli kupalar dedim. Bir yüz elli kupa kaybettim. Yani şu an bu birincilik beni bayağı keyiflendirdi. Bir el daha atalım. Umarım en azından ilk iki olur. Bakalım. Bu arada size de önerim, e, bu Kral Kulesi'yle girin. Girin. Ya diğeri daha şanslı dayalı oluyor bence. Tamam dört altını alıyorsun hemen, e, seni kurtarabiliyor da gerçekten kötü şeyler geldiğinde o dört altın hiçbir işine yaramıyor. Mesela şu an bu başlangıç o kadar kötü ki iki, iki altınlık bir şey lazımdı bana. Şimdi tekrardan cellat almak istemiyorum ama sanırım tekrar cellat alacağım. Hiçbir şey almadım. Wow. Tamam, video heyecanla diyelim ya. Ulan be, üzüldüm bak. <laughs> Yapacak bir şey yok. En azından karşımdaki adam altını almadı, öyle diyelim. Belki işe yaramış bile olabilir bu yap-, yanlışlıkla yaptığım olay. Aa, oyun özelliği de e, her tur takıma uyan bir birlik gelmesi. Tamam, dev iskeletle başladık. Hortlak devam edebiliriz, edebiliriz belki. Bir goblinimiz kenarda dursun ama goblin başlangıcı önemli. Hı. Oyun başı para için. Bu eli de kaybedeceğiz gibi duruyor da. Bir şeyi kesebilirsek en, en kötü bir barbarı. Yok. Tamam, sağlam bir kaybedişle başladık ama sorun değil. Hala belli olmaz. Şimdi ikidir kaybettiğim adamlar e, Kral Kulesi ya. Onların kazan, onların kaybetmesi lazım kazanmasındansa.
Bakalım ne geldi. Tırt. Ya şu özelliği hiç sevmiyorum ya. Çok şansa dayalı yapıyor. Şimdi ben burada ne alabilirim ki? Ee, Goblin'den vazgeçmem gerekiyor mu? Kesinlikle gerekiyor. Artık yapacak hiçbir şey yok. Kötü bir oyun geçirdim ya. Hem hızlı olamadım. Cellad'ın belki alan vurması taşırsa. Güzel. Goblin'den vazgeçmek zorundaydım ya. Ben yoksa kazanabileceğime inanmıyordum. Ya Cellad'a ihtiyacım vardı bu el. Atışçıyı pek sevmiyorum. Sadece yüzde on altıgen başına yüzde on hasar. Yani uzaktan daha fazla vurmanı sağlıyor. Ee, ama yapacak bir şey yok. Bence en kötü at, birlik atışçı birlikleri. Ha, bombacı üçlendi. Oyun başı için beni tutabilir. Ee, bir Pekka olur mu? Dursun. Belki ikilenir diye. Tamam, ikilendi. Peki Pekka'yı bir yere koyabilir miyiz? Şimdi karşımdaki adam için... Aa, karşımda iki şey var. Kraliçe. Cellad'ın ikilenmesi önemliydi burada ya. Keşke ikilenseydi. Belki sadece kraliçe kalır. Sadece onu ölürsem kaybetmem. Tamam. Kraliçe çok güçlü ya. Bir de çok e, çoklu ok atıyor ya. İkili üçlü atıyor. Bu yüzden de herkes oynuyor. Tamam, bir tur daha hayattayız. Artık ne kadar iyiyse. <laughs> Mecbur as yaptık. Full. Ee, full aslansa atışçı kalsın mı, ne yapalım ki? Böyle mi? Veya atışçı tutacağım ben ya. Ya en azından şimdilik tutacağım. Haydut'um iki seviye falan olsa belki kabul edebilirdim de. iki seviye değil. Bu arada bombacı üç atışçıyla beraber iyi vuruyormuş. Bak bunu yeni fark ettim. Güzel bir el daha hayattayız. Bana ama buradan beş yıldızlık bir şey gelmesi lazım ya. Pekka gelmesin. Gelecekse de önemli yerde gelsin be. Kraliçe alalım biz de herkes gibi. Derken Pekka üç. Aa, adam kraliçe üçledi ya. Hayvan herif. Adam kraliçe üçledi. Ben daha hangi beş yıldızlık alsam diye düşünüyordum. Diğerinin durumu nasıl? Diğerinin durumu çok iyi değil. İkisi de aynı komp mu gitmiş? Evet. O da çok güçlü. Bak kraliçe üzerinden gidiyor hepsi. Klan ve intikamcı.
Beni ne kurtarabilir ki klan ve intikamcıdan? Stun atan şeyler kurtarabilir anca. Belki bir üç goblin makinesi. Veya birbirlerini elerlerse. Hadi be. <laughs> Aha be, kraliçe kraliçe kalmış. Eleyemediler. Arada yanan ben olacağım. Hem değer mi? Tutar mı bu oyun beni? Ya arkadaki ataklarımı çok azaltıyor ya. Gerçekten ihtiyacım var. Bu şekil yapacağız o zaman mecbur. Ee, bazı şeyleri ikileyip üçlemek lazım o zaman. Celladın üç güzel. Mızraklı da üç olsun. Hadi bir şeyler. Ya çok hızlı yapamadım. Bunu da dört yapmak istedim aslında bir yandan. Belki olabilir diye de. Neyse ben yine ufak tefek zarlayayım. Belki hayatta kalırsak. Kaldık. Ha ya. Ya bir canıyla geldi. Be, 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 her şeyimi kesti gitti. Kaldık dedim, bakmadım bile ya. Üçüncü oldum. Koysam mı böyle? Hadi koyayım. Bir el daha girelim. Ya çünkü zor bir eldi açıkçası. O yüzden koymak istiyorum. Tamam, yok ettiğim birimin bir yıldızlık kopyasını alacağım. Ve bir goblin başlangıcı yapabilirdik. Yapabilirdik, yapmadım. Karşımda en azından goblin var. Tamam. Daha iyi. <laughs> E, makinayı değil de normale, normale vursunlar. Hı. Böylece öleceği kesin garantileşsin. Belki makineye vurursa öldüremem, direkt kaybederim diye korktum. Tamam, güzel. Goblin başlangıcını yaptık en azından. Ya şu an herhangi bir sorun yaşamadım. He, buradan da işte bak böyle olduğumu hiç sevmiyorum. Şimdi ben bunlardan bir tanesini alacağım ve benim işim bitecek. Karşımda böyle biri var. Ne alayım? İskelet Kral oynayasım geldi. İskelet Kral almak istiyorum. Bunun yerine daha mı iyi gider? Daha iyi gitsin artık. Aa, ölürse daha kötü olur. Tamam, Goblin öldü en azından. Şimdi fark ettim. Ölseydi İskelet Kralım adama direkt güzel bir altın verecektim. Hediye etmiş olacaktım. Şansa tüm takım Goblin gidiyor. Aa, çünkü hepimiz bakın bir şeyler birleştirme üzerine kurulmuş şeyleri aldık. Kuleleri aldık ya. Herkes Goblin gidiyor o yüzden. Hortlak oynayasım var. Canım çok fazla hortlak çekti. Aa, üç mü? Bir daha tabii ki iki olsun ya.
Bombacı herhalde bir ara yine gelir. Ama e, o iskelet kral her zaman gelmeyebiliyor. İki bombacı da değiştiremedim. Çok fazla falson var. Veya goblinimi en öne koyamadım. Bak adam iskelet kral aldı. Goblin alabilirdi. Her neyse. Ufak tefek sıkıntılar. Eledik zaten adamı. Hafif tilt olduğumda daha kötü oynuyorum ya. Onu fark ettim. Bazı hatalar yapıyorum da. İnsanlık hali diyelim. Ee, şimdik. Hortlak gitmeye karar verdim. Yanında da cüsseli olabilir. O yüzden Pekka. Pekka iki oldu. Sen bombacı da üç oldu. Çok iyi. Çok güzel başlangıç. Bunu da en tepeye koyalım. Hatta öleceksen ilk sen öl de adam suikastçı. Ah be, alamadım bombacıyı. Neyse, sorun yaşatmadılar en azından. Hı. E, bir de oyunda sanırım ama bu sanırım e, atıyorum şimdi herkes kraliçe oynuyor ya, diğerlerinde kraliçe gelme olasılığı galiba düşüyor. Hani belirli sayıda kart varmış gibi ama buna tam emin değilim. Gerçekten sanırım diyorum. Bu arada yakında goblinleri de atmak, satmak lazım. O zamana kadar ben bir komp kurmayı bir deneyeyim. Cüsseli Pekka. beş yıldızlık olarak sadece onu mu almalıyım? Tamam, bir hortlaktan. Sen de hortlaksın. Ee, seni sat ya. Böyle yapalım. Biraz yavaş oldum da ne oynayacağıma karar veremedim o yüzden. Tamam, hayalet ikilendi. Şövalye de ikilendi. Okçuyu sat, kullanmayacağım. Ne gelmiş? Mega şövalye geldi. Aa, verdi de verdik mi oyunu? Normal. Normal ya. Şimdi benim bu el hızlı bir şekilde her şeyi ayarlamam lazım. Bakın gene aynı aynı komp gidiyor karşısı. Ama yapacak bir şey yok. Sat sat hızlıca. Ne geldiyse hemen. Tamam. Güzel bak, güzel ilerledik. Onları direkt bazen rastgele alıveriyorum. Çok iyi. Ee, seni sat. Bir, bir dev iskelete ihtiyacım vardı. Bir türlü dev iskelet geldi şimdi de. Koyamadım hırsız yerine. Haydut. Güzel. Goblinleri satıp oyunu çevirdik.
Buna gene Mega Şövalye almışım. Sat direkt Mega Şövalye'ye. Direkt bir altınımız olsun. Sonra kraliçe alacağım ya. Adamı engellemek için. Ee, bence ben kraliçe alırsam adam onu üçleyemez. Öyle düşünüyorum. Emin değilim ama öyle olması gerekiyor. Yani. Umarım bir de bir yandan. Şimdi haydut yerine mi yoksa böyle mi? Haydut dursun ya. As açıyor. As iyidir. Şövalye o zaman elveda diyoruz. Şövalye gitsin. Hmm. Herhangi bir şey gelmedi. Dev iskelet arıyorum. Adamı counterlamak için bazı şeyler arıyorum veya. Tamam, dura koysun burası. Adam, adam için bir düzen yapmam gerekiyor mu? Gerek yok gibi duruyor. Adamın taşıyıcı bir üçü yok ya. O yüzden şu an kazanacağım gibi. Bu gene Mega Şövalye geldi. Adamdan, adamın hep ilk Mega Şövalyesini mi öldürüyorum ben? Hiç dikkat etmedim. Hadi üç P K ve üç iskelet var. Her-, herhalde iki kraliçe ölmezsiniz. Heh. Ölmezsiniz yani değil mi herhalde? Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun. <laughs> Şaşırtıcı. Ee, buradan hadi dev iskelet bir iki ol. İyi bari kraliçe bana da gelmiyor. Bana gelmiyorsa inşallah ona da gelmiyordur. Ama dev iskeletin artık iki olmasını istiyorum ben. Heh tamam. Hadi şimdi üç ol be. Sadece dev iskelet iki buff'ını aldık. Aa, bu arada karşısı beni counterlıyor. Bak ben hortlağımla adamın canını azaltıyorum. O da klanın sayesinde canını full ettiriyor geri. Kanka gerçekten mi ya? Görünmez olan bir alet. Ya şu komp çok güçlü ya. Klan ve intikamcı çok güçlü. Yapacak bir şey yok. Birincilik birinci olamadım. En azından denedim. Ve bence keyifli bir üç oyundu. Fena değildi bu üç oyunda. Ee, üç oyun attım değil mi? Umarım üçtür. Her neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani keyifli bir üç oyundu. Kendinize çok dikkat edin. Hepinize oyunlar. Görüşmek üzere. Bay bay.